Mercek programından herkese merhaba. Bundan sonra her perşembe saat on dörtte canlı yayında R G B ekranlarında karşınızda olacağız. Mor Çatı ve İstanbul Bilgi Üniversitesi ortaklaşa gerçekleştirdiği Toplumsal Cinsiyet Adaleti için Kadınların İşbirliği Projesi kapsamında Erkek Şiddetiyle ilgili Bilgilere Ulaşmak Neden Güçtür adlı kitabını derleyenlerden biri olan öğretim görevlisi Sevinç Eryılmaz bizlerle birlikte. Aslında toplumsal cinsiyet kavramı son yıllarda hayatımızda çok fazla yer almakta ve bu kavramın tanımları da mevcut. Kültürel sosyal eğitim gibi, fakat hayatımızda çok fazla yer alan bu kavramı tam olarak tanımlayamıyoruz. Biz de bugün konuğumla birlikte toplumsal cinsiyet kavramının tanımlarıyla ele alıp konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ee, hemen ilk sorumu başlamak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Az önce dediğim gibi toplumsal cinsiyet kavramı çok fazla hayatımızda ama tanımlayamıyoruz tam olarak.
Hı hı.
Nedir toplumsal cinsiyet?
Şimdi toplumsal cinsiyet aslında e, sosyal bilimler literatürüne çok geç girdi. Yani yetmişli yıllardan beri sosyal bilimlerde biz bu kavramı tartışıyoruz ama hayatımızın, yani tarihin en eski çağlarından beri içinde olan bir kavram. E, ben bu kavramı işte iki bin on bir yılında imzalanan e, Avrupa Konseyi'nin kadınlara yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili bir sözleşmesi var, İstanbul Sözleşmesi.
Hı hı.
Oradaki tanımıyla paylaşmak istiyorum. E, sözleşme şöyle tanımlıyor toplumsal cinsiyeti. Bir toplumun, herhangi bir toplumun kadınlar ve erkekler için uygun gördüğü roller, nitelikler, aktiviteler ve faaliyetler.
Hı hı.
Dolayısıyla biz aslında doğduğumuz andan itibaren bir biyolojik cinsiyete sahibiz, kadın ve erkek olarak, ama bunun ötesinde toplumun bizden buna bağlı olarak beklentileri oluşuyor.
Evet.
Ve bu daha biz dünyaya gelmeden önce başlıyor bu beklentiler. İşte kız çocuk doğacağı öğrenilir öğrenilmez pembe kıyafetler alınmaya başlanıyor. Erkek çocuk için mavi kıyafetler alınmaya başlanıyor. Ve e, dünyaya geldikten sonra da önce evde, aile içinde, daha sonra işte okul hayatımızda, medyada, e, belirttiğiniz gibi toplumun her alanında, her kesiminde sürekli olarak bize bu mesajlar veriliyor ve e, bu kalıplar çok küçük yaşlardan itibaren içselleştirilerek büyüyoruz ve e, bu normların dışına çık- çıkıldığında da e, eleştiriler geliyor toplum tarafından. Dolayısıyla bizim hayatımızı kuşatan bir kavram toplumsal cinsiyet, hem kadınlar hem erkekler olarak ve bunun aslında şöyle bir de uzantısı var. Ee, sadece belli rollerin atfedilmesi değil, bu roller arasında bir iktidar ilişkisinin kurulması. Yani erkeklerin toplumda daha ayrıcalıklı olması, kadınların daha ikincil konumda olması gibi sonuçları oluyor bu e, tanımlamanın ve e, ciddi anlamda mücadele edilmesi gereken e, ve bütün hani toplum bilimlerinin, e, sosyal bilimlerin her alanını mücadele etmesi gereken bir konu. Dolayısıyla bütün aslında alanları kapsayan bir konu. Hem sosyoloji hem psikoloji, iletişim, medya en önemli alanlardan bir tanesi, hukuk. Bütün bu alanların hepsini kesen, e, hayatımızın içinde olan bir kavram diye tanımlayabiliriz.
Evet. Ee, peki sizin de çok fazla çalışmalarınız var fakat e, Kadın ve erkeğe dair çok fazla mesaj veriliyor gün içinde, T V programlarında, kitaplarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çalışmalarınız nasıl başarıya ulaşabilir bu kadar mesaj varken?
Evet, yani çok zor tabii başarıya ulaşmak ve mutlak bir başarıdan belki de söz etmek mümkün değil ama adım adım, küçük küçük, belki iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey bu. Ee, bir nebze de olsa bir başarı yaratıldığını düşünüyoruz. Özellikle Türkiye'de kadın hareketinin biliyorsunuz güçlü olduğunu söylemek mümkün. Özellikle seksenli yılların ikinci yarısından itibaren şiddete karşı mücadeleyle birlikte başlayan güçlü bir kadın hareketi var ve bu kadın hareketi en son işte geçtiğimiz günlerdeki yasa tartışmasında da gördük. E, anında refleks göstererek önemli toplumsal sorunlarda direnç ortaya koyabiliyor ve önemli değişikliklerin önünde engel olabiliyor.
Evet.
E, dolayısıyla hani bu güçlü kadın hareketinin verdiği ivmeyle ve biz de akademide yaptığımız çalışmalarla e, bir e, sınırlı da olsa bir başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz. Ama bu başarılar hiçbir zaman mutlak değil ve sürekli olarak mesela kadın hakları ile ilgili e, işte feminist hareketin elde ettiği önemli kazanımlar var.
Hı hı.
Ama bu kazanımların hepsi aslında her an tehdit altında. Bunu yine son yasa değişikliğiyle birlikte gördük. iki bin beşte yapılmış bir kanun değişikliği vardı.
Hı hı.
Ama şimdi bu kanun değişikliğinin tekrar eski haline dönüştürülmesi gündeme geldi.
Evet.
E, tam da hani e, o kadar mücadele edip değiştirdikten sonra. Dolayısıyla hiçbir zaman mutlak değil ama sürekli olarak mücadeleye devam etmek gerekiyor bununla ilgili.
Evet. Ee, peki toplumsal cinsiyeti farkındalığı yarat- yaratmak için bireylere ve S T K'lara nasıl görevler düşüyor?
Hı hı. E, çok görevler düşüyor tabii. Hem akademi hem e, sivil toplum kuruluşları hem bireyler kendi kişisel. Önce kendimizden başlayarak aslında sorgulayarak e, e, bu değişikliği yaratmak gerekiyor ve e, bunun farkına vardığınız anda zaten sürekli olarak e, o mesajlar, hani size verilen mesajlar sizi rahatsız etmeye başlıyor ve bir süre sonra bu mesajların değişmesi için çaba göstermeye başlıyorsunuz. Mesela örnek vereyim size. Reklamlara bakalım. O kadar cinsiyetçi bir dil kullanılıyor ki aslında reklamlarda. E, ve işte kadınlara sürekli kadınları ev içine hapseden, e, ev işleriyle, çocuk bakımıyla sorumlu olduklarına ilişkin mesajlar veren e, reklamlar gündeme geldi. Örneğin taç reklam e, reklamı, taç perdelerinin reklamı yapılmıştı ama kadın e, örgütleri yine bununla ilgili bir kampanya başlattılar ve bu reklamlar yayınlanmaktan e, geri çekildi. Dolayısıyla hani e, bu tarz çabaların sürekli olarak gösterilmesi gerekiyor. E, benim e, yüksek lisansta verdiğim bir ders var, Kadının İnsan Hakları dersi ve bu derste biz toplumsal cinsiyeti konuşurken bir kısa film izliyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencilerinin hazırladığı bir kısa film, Medyada Cinsiyetçilik diye. E, bütün o cinsiyetçi dili içeren reklamları, e, televizyon programlarını ve dizileri ard arda montajladıkları bir e, Kısa film bu ve YouTube'dan erişilebilir. Orada hepsini peş peşe gördüğünüzde zaten çok net o e, sürekli al, al, maruz kaldığımız e, mesajları görebiliyorsunuz. E, tekrar soruya dönecek olursak, yani her bireyin aslında bununla ilgili kendisini değiştirerek başlaması gerekiyor ama onun dışında yapılacak çok fazla şey var. Eğitim alanında, e, hukuk alanında, siyaset alanında daha fazla kadının politikaya katılması örneğin, e, istihdam alanında çok fazla yapılması gereken şey var. Çünkü kadınların son yıllarda Türkiye'de istihdamdan özellikle e, uzaklaştırıldığını, istihdama katılım oranlarının zaten O E C D ülkeleri arasında en düşük seviyede olduğunu görüyoruz Türkiye'de. Dolayısıyla hani bütün e, alanlarda hem kadınların kamusal alana katılımı anlamında hem özel alanda daha eşitlikçi bir e, ortamın sağlanması anlamında yapılacak çok fazla faaliyet var. Yani o kadar ucu açık bir soru ki sınırsız şey söylenebilir bununla ilgili ama e, gerçekten bununla ilgili çok fazla proje yapan kadın örgütleri de var.
Doğru, doğru.
Ben özellikle duyarlı öğrencileri bu kadın örgütlerini takip edip mümkün olduğunca gönüllü olarak onların aktivitelerine de katılmalarını öneriyorum. E, Bu çünkü hem kendilerinde de bir dönüşüm yaratacaktır hem de o e, kadın örgütlerinin ortaya koyduğu mücadeleye katkıda bulunacaktır.
Evet. E, projeleri de soracaktım aslında. Zaten siz de anlatmış, anlattınız. E, peki bir de Türkçe'de çok fazla kadın ve erkeği ayıran kelimeler, deyimler var.
Hı hı. Hı hı.
İşte, e, tabiri caizse aşağılayan kelimeler diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bunlarla ilgili?
E, bu da tabii yine mücadele alanlarından bir tanesi ve dil çok önemli aslında bu cinsiyetçiliğin yeniden yeniden üretilmesinde. E, bununla ilgili de yani şöyle diyeyim, yine herkesin kullandığı dilin farkına varması. Örneğin bilim adamı değil, bilim insanı. E, veya buna benzer başka bir sürü şey söylenebilir. Yani deyimlerden bahsedelim örneğin Türkçedeki atasözleri ve deyimlerden. Elinin hamuruyla erkek işine karışma. Mesela bu direkt olarak kadınları siyaset alanından dışlamaya yönelik bir e, atasözü ve artık bunların e, kullanılmaması, çöplüğe atılması gerekiyor. İşte kızını dövmeyen dizini döver mesela, şiddeti teşvik eden ve e, yine kız çocuklarının Türkiye'de biliyorsunuz zaten çok e, erken yaşta ve zorla evlendirilmeleri söz konusu. Son yasa değişikliğinde de bunları tartıştık hep. E, dolayısıyla hani bu sözcüklerin ayıklanması, hatta Türk Dil Kurumu'nun kendi sözcük tanımlarının içerisinde de bu cinsiyetçi tanımları biz görüyoruz ve geçtiğimiz yıllarda da bununla ilgili kampanyalar yapıldı. Bir kısmında başarı da sağlandı bazı sözcüklerin çıkartılmasıyla ilgili. E, dilde yani bu işin, bu cinsiyetçiliğin yaygınlaşmasında en temel e, araçlardan bir tanesi. Dolayısıyla sürekli olarak hani dille de uğraşmak ve yine dediğim gibi öncelikle kendi dilimize dikkat etmek gerekiyor.
E, veya bulunduğumuz ortamda kadınları aşağılayan bir küfür, bir argo sözcük kullanıldığında mutlaka anında müdahale etmek gerekiyor. Bazen espri konusu yapılıyor mesela bunlar. Buna da kesinlikle tahammül etmemek gerekiyor. Müsamaha göstermemek gerekiyor.
Doğru. Ee, peki şiddetle ilgili konuşacak olursak sekiz Mart iki bin on ikide yasa düzenlenmişti şiddetle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
E, altı bin iki yüz seksen dört sayılı maddeye bakıyoruz.
Hı hı.
Ee, kadınlar ve erkekler ayrı ayrı çok fazla tepki göstermişti.
Hı hı.
Nedeni nedir bunun?
Şimdi aslında kadınlar çok fazla tepki göstermediler. Çünkü bu kadınlar açısından son derece önemli bir yasa. Ee, Türkiye'de aile içi şiddet çok yaygın. En son iki bin on dört yılında yapılan Türkiye çapındaki bir araştırmaya göre her on kadından dört tanesi hayatında en az bir kez fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalıyor. Ee, bu çok yüksek bir oran tabii. Neredeyse kadınların yarısı hayatında en az bir kez e, şiddet görüyor ve bunu psikolojik şiddetle e, baktığınız zaman her iki kadından bir tanesi olduğunu görüyorsunuz. Yani aslında şiddet yaşamayan kadın yok Türkiye'de. E, ve bu kanun, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, Türkiye'deki aile içi şiddetin ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla e, oluşturulmuş bir kanun. Bundan önce yürürlükte olan kanun dört bin üç yüz yirmi sayılı kanundu ve e, uygulamada çok fazla sorunları olan bir kanundu. O, o kanunun uygulamadaki sıkıntılarını gidermeye dönük olarak bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kabul edildi iki bin on ikide ve o dönemde yine bu İstanbul Sözleşmesi, yani Avrupa Konseyi'nin İstanbul Sözleşmesi de kabul edildiği için Türkiye'de bu sözleşmeyi ilk imzalayan ve onaylayan bir ülke olduğu için e, bu kanun çok büyük bir e, aslında amaçla e, kabul edildi, şiddetin önlenmesi amacıyla. Uygulamada hala çok sıkıntılar olduğunu görüyoruz biz kadın örgütlerine gelen şikayetler ya da başvurular üzerinden. Bu kanun ne getiriyor beraberinde? Şiddet uğrayan veya şiddet tehdidi altında olan herhangi bir bireyin şiddete karşı koruma tedbiri veya önleyici tedbir talep etmesini sağlıyor. Bu tedbirlerin bir kısmını mülki amirler alabiliyor, bir kısmını da hakimler alabiliyor veya çok acil bir durum söz konusu, konusuysa kolluk güçleri, yani polis, jandarma da aynı tedbirleri alabiliyor. Ee, özellikle akut şiddet durumlarında e, son derece hayati önem taşıyan e, önlemler bunlar. Ama Türkiye'de e, yasaların uygulanması ile ilgili sıkıntıyı aşabilmek için öncelikle bizim kanun uygulayıcıların e, farkındalığını arttırmamız gerekiyor. Özellikle kadına yönelik şiddet ve toplumsal cinsiyet konularında eğitimler düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü hala kanunun e, gerçek amacı, yani kanunun çıkartılma gerekçesine uygun olarak uygulanmadığını görüyoruz. Dolayısıyla yani kadınlar açısından bu kanun son derece önemli. Çünkü dediğim gibi kadınlar bu ülkede çok ciddi anlamda şiddet tehdidi altında yaşıyorlar. Erkekler bakımından da baktığınızda tepki gösterdikleri hususlar var ama bu kanunda Aslında yani bu kanunun gerçekleştirse amacını ve şiddet önlense sadece kadınlar değil erkekler de hepimiz de çok daha mutlu bir toplumda yaşıyor olacağız. Dolayısıyla aslında esas amacımızın bütün o şiddeti tamamen ortadan kaldırmak ve toplumsal cinsiyet eşitliğini yaratmak olması lazım. Bunun için de tabii ki devletin belli bir politikasının olması lazım ve bununla ilgili bu politikaları hayata geçmek, geçirmek için de güçlü bir siyasi irade ortaya koyması lazım. Bizde bunlar birazcık eksik şu anda ama dediğim gibi kadın örgütleri bunun için mücadele ediyor uzun yıllardır ve umarım önümüzdeki yıllarda çok daha sonuç, iyi sonuçlar alınır.
Evet.
Ve gazetelere yansıyan bu kadın cinayetlerini artık görmek durumunda kalmayız. Çünkü dediğim gibi bu kanun gerçek anlamda hayata geçirilebiliyor olsa pek çok kadın cinayetinin önlenebilmesi mümkün olacaktır. Kadınlar gerçek anlamda korunabildiği için. Burada devletin e, gereken özen yükümlülüğünü yerine getirmesi gerekiyor.
Evet. Ee, peki az önce eksik var dediniz aslında. Kadınların delil sunması, sunması gerekiyor. Öyle bir zorunluluğu var. Bu da bir eksiklik mi?
Aslında kanun gereği yok. Ee, Kanun gereği kadınlar delil sunmak zorunda değil. Çünkü bu kanun çerçevesinde başvuran kişi, yani şiddete maruz kaldığını veya şiddet tehdidine maruz kaldığını söyleyen kişi ile ilgili koruyucu tedbirler verilebiliyor. Nedir bunlar? Örneğin iş yerinin değiştirilmesi, ikametinin e, ortak konutun korunan kişiye verilmesi, ee, onun dışında eğer bir çocuk varsa e, çocukla ilişkinin sınırlandırılması. Çünkü bazen çocuklar da özellikle boşanma durumlarında şiddetin bir aracı olarak kullanılabiliyorlar. E, O yüzden hakim bu ilişkiyi de sınırlandırabilir. Şiddet uygulayanın çocukla kuracağı ilişkiyi. Ee, onun dışında bir birçok aslında duruma uygun da tedbir verebilir hakim. Yani kanunun sıraladığı birçok tedbir var ama bu tedbirlerin yanı sıra e, kanunun uygun gördüğü başka tedbirleri de verebilir hakimler. E, dolayısıyla hani bu tedbirler, koruyucu tedbirler bakımından zaten e, herhangi bir delil sunması gerekmiyor kadının. Ee, önleyici tedbirler bakımından da e, önleyici tedbirler faille ilgili, yani şiddet uygulayanla ilgili verilecek tedbirlerdir. Orada da yine evden uzaklaştırma tedbiri verilebiliyor. E, belli bir süreyle sınırlı olmak üzere ve bu süre içerisinde eğer e, bu tedbir ihlal edilirse o zaman zorlama hapsiyle karşı karşıya kalabiliyor fail. Zorlama hapsi de belli bir süre e, cezaevine konulmasıyla gerçekleşiyor. Ama tabii uygulamada buna ilişkin sıkıntılar mevcut.
Evet. Ee, aslında sadece kadına yönelik şiddetten bahsettik ama erkekler de şiddet görüyor.
Halihazırda. Daha küçük oranlarda ve çok daha e, sınırlı bir şekilde diyebiliriz.
Evet. Bu yüzden haberleri de yapılmıyor çok fazla.
Bu kanunda, e, bu kanundan onlar da yararlanabilirler ama şiddet, e, yani bu kanun sadece kadınları ve çocukları değil, diğer aile bireylerini ve tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını da kapsıyor. Dolayısıyla şiddete uğrayan erkekler de aynı şekilde kanundan yararlanabilirler ama toplumsal cinsiyet kalıp yargıları nedeniyle hani çok da fazla e, Erkeklerin yararlanmak için başvurduklarını görmüyoruz ama bazı durumlarda da tam tersine kadının e, şiddet uyguladığını ileri süren erkekler de olabiliyor.
Evet. Ee, oran az olduğu için o zaman çok fazla gündeme gelmiyor diye düşünebilir miyiz?
E, zaten ama asıl problem bu biraz önce bahsettiğimiz, yani ilk girişte bahsettiğimiz toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı olarak erkek şiddetidir esas problem. Yani kadınların erkekler tarafından kontrol altına alınması için uygulanan ve o, o iktidarın devamı için uygulanan şiddettir.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici olmuştur. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Ee, Sevinç Eryılmaz'la toplumsal cinsiyeti konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.